Selam, ben hocanız. Bugün FIFA Mobile'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün bir maç yapacağız. Ardından da paket açılımına geçeceğiz. Ama öncesinde kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hazırsanız maça geçelim. Şimdi maça geçtik. Hazırsanız başlayalım. Maç başladı. İlerliyoruz. Pasımızı attık. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Şutumuzu attık ve gol mü? Değil tabii ki. Ama gol gelecek mi? Evet tabii. Gelir yani. Evet, ilerliyoruz. Pasımızı attık. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Mükemmel bir şut atamadık. Tekrar müthiş fırsattan gol atmayı deniyoruz. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Mükemmel bir gol daha. iki sıfır. Harika bir maç. Evet, ilerliyoruz. Pasımızı attık derken pası tuttular. İlerliyoruz. Pasımızı attık. Pasımızı attık. Bir şut attık ve mükemmel bir gol daha. üç sıfır. Mükemmel bir gol daha. İlerliyoruz. Pasımızı attık. Şutumuzu attık. Dışarıda. İlerliyoruz. Pasımızı attık. Top tuttu. Topu attık bir daha. Top dışarıda. üç bir şu an. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Şutumuzu attık. Topu geri aldık derken müthiş fırsattan bir daha tekrar ilerliyoruz. Topu attık. Mükemmel bir gol daha. dört bir. Şut, pasımızı attık. Şutumuzu attık. Mükemmel bir gol daha. beş bir. Son on beş saniye. on üç, on bir, on. on saniyede iki gol daha gelir mi? Ya da bir gol. Muhteşem bir gol daha geliyor mu? Gel- geliyor tabii ki. Son üç saniye. İlerliyoruz, ilerliyoruz ve mükemmel bir gol daha geldi. Şimdi kart açılımına geçtik. Hadi başlayalım. Evet, Yıldız Belediye Kalesi, Miras puanı A, Miras puanı B, Miras puanı C. Evet. Evet, biraz oyuncular, oyuncular geliyor. Evet, evet, evet. Evet. Fena değildi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.